Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel iç çiçekli yazmaya çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım sizlere. Yapımı oldukça kolay, keyif verici bir model. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını yapıp hazırladım. Şimdi beraber modelime başlayalım. Zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden ipimi geriye alıyorum. Pırpırla başlıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Aynı zürafanın içine iniyorum. Sinek kanadı yapıyorum. İki tane zürafa yapıyorum buraya. İkinci zürafadan ipimi başa alıyorum. İçerisine sinek kanadı yapıyorum. Sinek kanadını yaptım. Dut modelini yapmak için buraya beş tane zürafa yapıyorum.
iki, dört, beş. Bir tanesini sinek kanadı için yapıyorum. Modelim çok güzel gösterişli bir model arkadaşlar. Dut oyası. Yazmanızın ana rengiyle de yapabilirsiniz. Zeminin neyse. Zemin rengiyle düz yazmalara da çok yakışır. Ben yeşil renkle yapmak istedim bugün. Arasına iki tane sinek kanadı yapıyorum. Tekrar buraya beş tane zürafa yapıyorum. iki, dört, beş. Altıncı zürafama sinek kanadı yapıyorum.
Yeşil dallarımı yaptım, hazırladım sinek kanatlarını. Şimdi dut oyasına başlıyorum, dut yapmaya. bir, iki, üç. Üçüncü zürafama ipime düğüm atarak başlıyorum. Aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Bir tane pırpır daha yapıyorum. Bu yapmış olduğum çok küçük olacak. Pırpırın içerisinden iğnemi geçirip buraya bir düğüm atıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. İpimi sağa doğru çekiyorum. Aynı yere batarak küçük olacak şekilde bir tane daha pırpır yapıyorum. Ortadaki pırpırımı oldukça küçük yapıyorum. Tekrar tepesine batıyorum buraya. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yere batarak küçük olacak şekilde bir tane daha pırpır yapıyorum.
Aynı yere batıyorum tekrar pırpırın tepesine. Tekrar aynı yere batarak tepeye yana bir tane pırpır yapıyorum. İpimi çekerken düzgün dursun diye sağa doğru çekiyorum. beş tane pırpır olacak hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bir tane daha küçük olacak şekilde buraya pırpır yapıyorum. Ortadaki pırpırlarınızın boyutunu oldukça küçük yapın. Tepeye batıyorum. Ben bu tepeye iki adet pırpır yapıyorum. Bir alttaki gözemeye batarak iniyorum. Bir alttaki gözemeye batıyorum. İnerken de pırpırlarımı yapmış oluyorum. Bir alttaki gözemeye batıyorum.
Sonuncu pırpırımı ilk yapmış olduğum zürafanın içine batıyorum. Ben burada ipimi kesiyorum. Çok güzel oldu hanımlar. Videom fazla uzun olmasın. Ben diğerlerini de yapıp son haliyle görüşelim. Modelimi tamamladım. Döndüm arkadaşlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz modelimi. Bir de yazmamın üzerinde göstereyim. Yeşillerini yazmanızın zemin rengiyle de yapabilirsiniz. Ben yeşille yaptım. Fiyat kısmına gelince ben böyle bir modeli yapıyor olsaydım hanımlar iki yüz seksen T L'lerde başlardım. Ben sipariş almıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.